Herkese selam. Yeni bir çalışma ile devam edelim. Phrasal verb'ler. Take after, benzemek, birisine çekmek. Look like. Send for, çağırmak. Rely on, bel bağlamak. Put forth, ileri sürmek, ortaya atmak. Bring up, yetiştirmek, tartışmaya açmak. Owing to, den dolayı, yüzünden. In addition to, nın yanı sıra, ek olarak. Despite, e rağmen. Regarding, ile ilişkin olarak, hakkında. In case of, olur diye, mesiması durumunda. Because of, den dolayı. For all that, e rağmen. If only, ancak, sa. Despite, e rağmen. Compared to, ile kıyasla. Approaches, yaklaşımlar. Skills, beceriler. Counterparts, mevkidaş, emsaller. Victims, kurbanlar, kazazadeler. Intruders, davetsiz misafir. With respect to, hususunda, e gelince, e ilişkin, e dair. In case of, mesiması durumunda. In return for, e karşılık olarak. Owing to, den dolayı, yüzünden. Despite, e rağmen. Retard, geciktirmek. Offer, teklif sunmak, sahip olmak, teklif etmek. Impede, engellemek. Notify, bilgi vermek, uyarmak, bilgilendirmek. Terminate, sonlandırmak. Enact, uygulamaya koymak. Abduct, birini kaçırmak. Permeate, nüfuz etmek, içine işlemek. Confuse, karıştırmak, kafasını karıştırmak, aklını karıştırmak. Entail, içermek, gerektirmek.